Çiftlikköy'de içkili alan kararı siyasi tartışma yarattı. Çiftlikköy Belediye Meclisi'nde sahil ve bazı mahallelere içkili alan ruhsatı verilmesi 8 evet ve 7 hayır oyu ile kabul edildi. Karar, ilçede olduğu kadar siyaset sahnesinde de tartışmalara yol açtı. AK Parti Yalova İl Başkanı Umut Güçlü, alınan karara sert tepki göstererek belediye yönetimini eleştirdi. Güçlü, belediyenin ilçenin temel sorunlarını geri plana iterek farklı konuları önceliklendirdiğini savundu. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Güçlü şu ifadeleri kullandı: "Gündemde kentsel dönüşüm, balıkçı barınağı, mokamp alanındaki lağım suları, spor sahaları var. Ancak bunlar göz ardı ediliyor. Gündemin içine ise köpek güzellik yarışması, içki ruhsatları ve muhtarlara yönelik tartışmalar giriyor. Bu yönetim anlayışını kamuoyunun vicdanına bırakıyorum." İl Başkanı Güçlü, Çiftlikköy halkının öncelikli beklentisinin altyapı, çevre düzeni ve yaşam kalitesinin artırılması olduğunu belirterek belediye yönetimini asli görevlerine odaklanmaya davet etti. Öte yandan Çiftlikköy Belediyesi'nden karar ve eleştirilerle ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı.